Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında 151. videoya geldik. Sayfa 346'dan devam ediyoruz. Gençler şimdi yaş problemleriyle ilgili birkaç sorumuz var. Onları çözelim. 2004 doğumlu olan Buse'nin 2010 yılında bir kardeşi olmuş. O zaman Buse ile kardeşi arasında 6 yıl yaş farkı var. Unutmayın bunu mutlaka bir yere not alın. Not alın, tamam mı? Hani soruyu çözerken bir yerde mutlaka elinizin altında dursun bu. Sonra 2024 yılında Buse ve kardeşinin yaşları toplamını bulunuz diyor. Şimdi gençler 2024 yılında kardeşi 2010 doğumluysa 2024 eksi 2010 yaparsam Buse'nin kardeşinin yaşını bulurum. Ve 2024'ten 2004'ü çıkarırsam da buradan da Buse'nin yaşını bulurum. Bakın zaten yine aralarındaki yaş farkının 6 olduğunu görmüş oldunuz. Bu da sizin için bir teyit olmuş oldu. 20 ile 14'ü de toplarsam 2024 yılında bu iki kardeş 34 yaşında olur toplam. Bu soruları bu şekilde çözeceğiz. Sonra bana diyor ki bir annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının iki katından 7 fazlaymış. Bakın annenin bugünkü yaşı kızının bugünkü yaşının. Kızının bugünkü yaşına ben x desem o zaman annenin bugünkü yaşı iki katının 7 fazlası olduğuna göre 2x artı 7 olacak mı? Olacak hocam. Okey. Peki 3 yıl önce annenin yaşı. Gençler 3 yıl önce annenin yaşı neydi? 2x artı 7'den 3 çıkaracağım için 2x artı 4 oluyor mu? Oluyor hocam. Ve kızının yaşının 3 katıymış. Gençler kızın yaşı 3 yıl önce neydi? X eksi 3 demek değil miydi? Peki o zaman 3 katı diyor. O zaman ne yapacağım? 3 çarpı x eksi 3 diyorum. Eşittir. Neymiş? 2x artı 4'e. O zaman 2x artı 4 diyorum. Şimdi dağıtırsam eğer 3x eksi 9 eşittir 2x artı 4'müş. Ve ondan sonra ne yapıyorum? 2x'i karşıya attım ve eksi 9'u karşıya attım. Buradan x eşittir 13 geldi. X neydi? Benim kızımın, yani kızın buradaki yaşıydı. Bugünkü yaşıydı. Anne ve kızının bugünkü yaşları toplamı diyor. X kızın bugünkü yaşı 13. Anne ne olacak? 13'ün 2 katı 26 artı 7'den 33 oluyor. Toplarsam da ikisinin bugünkü yaşları toplamı 46 olacakmış dedim. Şimdiki yaşlarının ortalaması x olan m tane kişi varmış gençler. Yaşlarının ortalaması x olan m kişi ise gençler şöyle bir mantık yürütmenizi istiyorum. Toplamları a olsun. A bölü m kişi sayısı eğer x'e eşitse yani yaşları toplamı ne oluyor mesela? X çarpı m oluyor. Bunları biliyorum. T yıl sonraki yaşlarının ortalaması m kişi T yaş büyüdü. O zaman ne olması gerekiyor? Yani Aslında buraya çok girmemize gerek yoktu ama olsun. O zaman gençler T yıl sonra ne olması gerekiyor? Buna bakıyorum. A artı, çünkü A bugünkü yılımdı. T yıl sonra ne olacak? T çarpı M kadar büyümesi gerekiyor değil mi? Sonra bunu tekrar neye böleceksin? M'e böleceksin. Gençler X artı T yine gelmiş olacak, tamam mı? Hani hiç burada kafanızı yormanıza gerek yok aslında. Sana diyor ki yaş grubu mesela ortalamam 15 ise 5 yıl sonra da ortalamam yine bu sefer 20 olacak. Tamam mı? Hani biz bir grubun yaşlarını büyütürken ne yapıyordum? 5 kişilik bir grup 5 yıl sonra 25 büyüyecekti toplamı. Ama ortalamada böyle bir şey yok. 5 grup, 5 kişilik bir grup var. Yaşlar ortalaması 5 ise eğer 5 yıl sonraki ortalamaları da 10 olacak diye bir mantık yürütmem gerekiyor. Şimdi bana diyor ki her biri 10 yaşından büyük 6 tane kardeş varmış. Yaşları toplamı 138 diyor. Bu kardeşlerin 5 yıl önceki yaş ortalamaları ile 6 yıl sonraki yaş ortalamaları toplamını bulun. O zaman gençler bugünkü yaş ortalamasını bulsam yaşları toplamı 138 ise 6 kişilerse 138'i hemen 6'ya bölelim. Ne geliyor ortalamam? Hemen bulalım. 138 bölü 6, o da 23 yapar. Tamam mı? O zaman benim bugünkü yaş ortalamam 23'müş. 5 yıl önceki yaş ortalamam ne olur o zaman? 23 eksi 5'ten 18 olacak. 6 yıl sonraki ortalamam ne oluyor? 23 artı 6'dan 29 olacakmış. Bu şekilde yapabilirim. İki yolla da çözümü var. İstediğin yoldan çözebilirsin. Alttaki alışmaları da sana ödev olarak bıraktım. Mutlaka bakıyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi kendine iyi bak. Bay bay.